Küçük Prens, Gül Bahçesi ve Tilki. Çölün, kayaların ve karların arasında uzun bir süre yürüyen Küçük Prens'in karşısına sonunda bir yol çıktı. Ve bütün yollar sizi insanlara götürür. Yol boyunca yürümeye devam etti küçük dostumuz. Karşısına bir gül bahçesi çıktı. "Günaydın," dedi güllere. Onlar da günaydın diye karşılık verdiler. Küçük Prens onları izledi biraz. Hepsi de kendi çiçeğine benziyordu. Şaşkınlıkla "Siz kimsiniz?" diye sordu. "Biz gülleriz," diye yanıtladı çiçekler. "Ah!" diye haykırdı Küçük Prens ve birdenbire içine büyük bir üzüntü çöktü. Kendi çiçeğinin evrendeki eşsiz bir tür olduğunu sanıyordu. Öyle demişti çiçek. Ve işte burada küçük bir bahçenin içinde aynı çiçekten tam 5000 tane vardı. Eğer burada olsaydı bana yine sitem ederdi diye düşündü. Sanki ölecekmiş gibi durmadan öksürürdü. Yalanını bu şekilde örtbas etmeye çalışırdı muhakkak. Ve ben de hasta bakıcılık numarası yapardım. Aksi takdirde gerçekten de ölürdü. Altta kalmaktansa ölmeyi tercih ederdi. Sonra kendi kendine, eşsiz bir çiçeğim olduğu için kendimi zengin sanmıştım. Oysa o sıradan bir gülmüş sadece. Peki yanardağlarıma ne demeli? Boyları sadece dizlerime geliyor ve birisi sönmüş durumda. Tüm bunlar beni hiç de önemli bir prens yapmaz. Kendini çimenlerin üstüne bıraktı ve ağlamaya başladı Küçük Prens. İşte o sırada bir tilki çıkıverdi ortaya. "Günaydın," dedi tilki. "Günaydın," dedi Küçük Prens kibarca. Ama etrafına bakındığında kimseyi göremedi. "Buradayım, elma ağacının altında." "Sen kimsin? Çok güzel görünüyorsun." "Ben bir tilkiyim." "Gel birlikte oynayalım." "Öyle mutsuzum ki," dedi Küçük Prens. "Seninle oynayamam," dedi tilki. "Ben evcil bir hayvan değilim." "Buna çok üzüldüm," dedi Küçük Prens. Ama biraz düşündükten sonra, "Evcil ne demek?" diye sordu. "Anladığım kadarıyla burada yaşamıyorsun," dedi tilki. "Kimi arıyorsun?" "İnsanları arıyorum," dedi Küçük Prens. "Peki ama evcil ne demek?" "İnsanlar," dedi tilki, "tüfeklerle dolaşırlar ve avlanırlar. Tam bir baş belasıdırlar. Bir de tavuk yetiştirirler. Tüm işleri bundan ibarettir. Sen de mi tavuk arıyorsun?"
Hayır, ben arkadaş arıyorum. Ama evcil ne demek? Pek sık unutulan bir şeydir bu. Bağ kurmak anlamına gelir. Bağ kurmak mı? Evet. Örneğin sen benim için sadece küçük bir çocuksun. Diğer küçük çocuklardan hiçbir farkın yok benim için. Sana ihtiyacım da yok. Aynı şekilde ben de senin için dünyadaki yüz binlerce tilkiden biriyim sadece. Bana ihtiyaç duymuyorsun. Ama beni evcilleştirirsen eğer, birbirimize ihtiyacımız olacak. Sen benim için tek ve eşsiz olacaksın. Ben de senin için. Anlamaya başlıyorum dedi Küçük Prens. Bir çiçek var. Sanırım o beni evcilleştirdi. Olabilir. Dünyada her şey mümkündür dedi tilki. Ama bu çiçek dünyada değil. Tilki şaşırmıştı. Başka bir gezegende mi? Evet. Peki orada avcılarda var mı? Hayır, yok. Bu çok ilginç. Peki ya tavuklar? Hayır, tavuklar da yok. Hiçbir yer mükemmel değildir, dedi tilki içini çekerek. Sonra kendini anlatmaya başladı. Yaşamım çok monotondur. Ben tavukları avlarım, avcılar da beni. Bütün tavuklar birbirine benzer. Bütün insanlar da öyle. Bu yüzden biraz sıkılıyorum. Ama beni evcilleştirirsen eğer, yaşamıma bir güneş doğmuş olacak. Senin ayak seslerin benim için diğerlerinden farklı olacak. Ayak sesi duyduğum zaman hemen saklanırım. Ama seninkiler bir müzik sesi gibi beni gizlendiğim yerden çıkaracaklar. Şu ekin tarlalarını görüyor musun? Ben ekmek yemem. Buğday benim hiçbir işime yaramaz. Bu yüzden de bu tarlalar bana hiçbir şey hatırlatmazlar. Buna üzülüyorum. Ama sen beni evcilleştirseydin bu harika olurdu. Altın renkli saçların var senin. Ben de altın renkli başakları görünce seni hatırlardım ve rüzgarda çıkardıkları sesi severdim. Sustu tilki ve uzun bir süre Küçük Prens'i izledi. Senden rica ediyorum, lütfen beni evcilleştir, dedi. Elbette dedi Küçük Prens. Ama pek fazla vaktim yok. Yeni arkadaşlar edinmem ve birçok şeyi anlayabilmem gerekiyor. Sadece evcilleştirdiğin kişiyi anlayabilirsin dedi tilki. İnsanlarınsa hiçbir şeyi anlayacak vakitleri yoktur. Her şeyi dükkandan hazır alırlar. Ve arkadaşlar dükkanlarda satılmadığı için de hiç arkadaşları olmaz. Eğer bir arkadaşın olmasını istiyorsan evcilleştir beni.
Ne yapmam gerekiyor peki? Diye sordu Küçük Prens. Çok sabırlı olman gerekiyor. Önce çimenlerin üstüne biraz uzağıma oturmalısın. Ben gözümün ucuyla seni izleyeceğim. Sen hiçbir şey söylemeyeceksin. Sözcükler yanlış anlamalara neden olurlar. Ama her gün biraz daha yakına gelebilirsin. Ertesi gün Küçük Prens yine geldi. Her gün aynı saatte gelmelisin, dedi tilki. Örneğin öğleden sonra saat 4'te gelirsen, ben saat 3'te kendimi mutlu hissetmeye başlarım. Zaman ilerledikçe de daha mutlu olurum. Saat 4'te endişelenmeye ve üzülmeye başlarım. Mutluluğun bedelini öğrenirim. Ama günün herhangi bir vaktinde gelirsen, seni karşılamaya hazırlanacağım zamanı asla bilemem. İnsanın gelenekleri olmalıdır. Gelenek nedir? Bu da çok sık unutulan bir şeydir, dedi tilki. Bir günü diğer günlerden, bir saati diğer saatlerden ayıran şeydir. Örneğin şu benim avcıların da gelenekleri vardır. Perşembeleri kızlarla dansa giderler. Bu yüzden de perşembe benim için harika bir gündür. Üzüm bağlarına kadar yürüyebilirim. Ama avcılar dansa herhangi bir gün gitseydi, benim için hiçbir günün özelliği olmayacaktı ve asla tatil yapamayacaktım. Böylelikle Küçük Prens tilkiyi evcilleştirdi ve ayrılma vakti geldiğinde, "Ah, sanırım ağlayacağım," dedi tilki. "Bu senin hatan," dedi Küçük Prens. "Ben sana zarar vermek istemedim. Seni evcilleştirmemi sen istedin." "Doğru, haklısın," dedi tilki. "Ama ağlayacağını söyledin." "Evet öyle. O halde bunun sana hiçbir yararı olmadı." "Hayır, oldu. Buğday tarlalarının rengini gördükçe seni hatırlayacağım. Şimdi git ve güllere bir kez daha bak. O zaman kendi gülünün evrende eşsiz ve tek olduğunu anlayacaksın. Sonra bana veda etmek için buraya geri döndüğünde sana hediye olarak bir sır vereceğim." Küçük Prens güllere bir kez daha bakmaya gitti. "Hiçbiriniz benim gülüm gibi değilsiniz. Çünkü henüz hiçbiriniz evcilleşmediniz. Ve siz de hiç kimseyi evcilleştirmediniz," dedi onlara. "Siz tıpkı tilkinin benimle karşılaşmadan önceki hali gibisiniz. Dünyadaki binlerce tilkiden yalnızca biriydi o. Ama ben onunla dost oldum ve şimdi artık o özel bir tilki." Güller bu duyduklarına çok bozuldular. "Evet, güzelsiniz ama boşsunuz. Sizin için kimse yaşamını feda etmez.
Yoldan geçen herhangi biri benim gülümün de size benzediğini söyleyebilir. Ama benim gülüm sizin her birinizden çok daha önemlidir. Çünkü ben onu suladım ve onu camdan bir korunakla korudum. Önüne bir perde gererek rüzgarın onu üşütmesini engelledim. Tırtılları onun için öldürdüm. Ama birkaç tanesini kelebek olmaları için bıraktım. Onun şikayetlerini ve övünmelerini dinledim ve bazen de suskunluklarına katlandım. Çünkü o benim gülüm. Bunları söyledikten sonra tilkinin yanına döndü. Elveda dedi. Elveda dedi tilki de. Ve işte sırrım. Bu çok basit. İnsan gerçekleri sadece kalbiyle görebilir. En temel şeyi gözler göremez. Temel olan şeyi gözler göremez diye tekrarladı Küçük Prens. Öğrendiğinden emin olmak istiyordu. Senin gülünün diğerlerinden daha önemli olmasını sağlayan şey ona ayırdığın vakittir, dedi Küçük Prens. İnsanlar bu en önemli gerçeği unuttular. Ama sen unutmamalısın. Evcilleştirdiğin şeye karşı her zaman sorumlusun. Gülüne karşı sorumlusun. Gülüme karşı sorumluyum, diye tekrarladı Küçük Prens. Öğrendiğinden emin olmak için. Sonra yoluna devam etti.